Merhaba sevgili arkadaşlar. beş Mart Pazar İzmir yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İzmir'de dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı gayri ilk ayağında şartlı dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mert Can Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı Kingsa isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ali Yıldız'la piste çıkacak olan bir numaralı Sam Downing isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan altı numaralı King Kong isimli safkan gerçekleştirebilir. İkinci koşuya geldiğimizde ise Maiden dört yaşlı safkan Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Muharrem Ok'la piste çıkacak olan bir numaralı Deviren Ağa isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ali Yıldız'la piste çıkacak olan üç numaralı Canagel isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Trisor isimli safkan gerçekleştirebilir. Üçüncü koşuya geldiğimizde ise şartlı beşte dört yaşlı safkan Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kürşat Yılmaz'la piste çıkacak olan iki numaralı C B B isimli safkanı vereceğim. Bu safkana tek rakip olaraksa Onur Yılmaz'la piste çıkacak olan üç numaralı Altın Üzüm isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kürşat Yılmaz'la piste çıkacak olan dört numaralı Cool Image isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Akın Sözen'le piste çıkacak olan beş numaralı Yahya isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan yedi numaralı Royal Uygur ve Mürsel Kayış'la piste çıkacak olan üç numaralı Galvatron isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Beşinci koşuya geldiğimizde ise kısa vade yedide dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan bir numaralı Ayduru isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan iki numaralı Canım Çıtır isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan altı numaralı Gündüz Düşü isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise açık A üç, üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Akın Sözen'le piste çıkacak olan üç numaralı Rock Solid isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden dört yaşlı safkan Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Halil Kaplan'la piste çıkacak olan dört numaralı Turgay Bey'im isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Uçan Kısrak isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Görkem Özçek'le piste çıkacak olan yedi numaralı Ilıç Esintisi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Yomi isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek rakip olaraksa Akın Sözen'le piste çıkacak olan iki numaralı Baba Selim isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı ikide dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan altı numaralı Gurme isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan bir numaralı Best Friend isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Görkem Özçek'le piste çıkacak olan iki numaralı Lucky Justin ve Ali Yıldız'la piste çıkacak olan on numaralı Algoritma isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Benim İzmir tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.